Dedim ya. Bir yanlışlık var. Bu işte düşünmeye başladım. Ya telefonlar gelmeye başladı. Daha birkaç gün geçmiş. İlk videoyu yayınladık. İkincisini çektiğimiz an öğrendim. Daha önce öğrenseydim buna hemen girerdim. Eşkıya dizisi var. ATV'de oynuyor. Turkuaz Medya. Serhat Albayrak. Berat Albayrak Bey'in abisi. Esas tehlikeli beyin hep o derler. Duyarız. O FETÖ'cülere, PKK'lılara yapıyorlar ya, dizinin içine bir karakter sokmuşlar. O hafta giriyor. Karakter. Kim bu karakter? Adını Peker koymuşlar. Bir arabayı süren bir arkadaş. Oradan biri Peker'le ilgili bir şey diyor. Öbürü de diyor ki bırak onu diyor. O zaten hep böyle boş konuşur. Öyle mi? Tamam. Şimdi dolu konuşacağım. Bizim Anadolu'da bir söz vardır. Havlayacağı zamanı bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler. Madem öyle konuşalım. Biraz dolu. Bir küvet kadar dolu. İstediğinizde havuz kadar da dolu. Beni haber yaptınız ya, ben çabuk öğrenirim. Şimdi gazeteciliğe merak saldım. Beni bir daha bir dizi karakterlerine sokun. Bak o zaman göreceksiniz. O zaman vallahi göreceksiniz. Dünyada birinci haber nasıl olunuyormuş göreceksiniz. Ben çabuk öğrenirim. Hem de çok çabuk. Bana bunu diyorlar, bizim ilgimiz yok. Kendi televizyonlarında Pelikan grubunun yönlendiriyor dizilerin içine imgeleme koyuyorlar FETÖ'yle onunla bununla. Bana aynısını yapıyorlar. Boş konuşur, dinlemeyin.
Hoş geldiniz İshak.
Sen de hoş geldin Abbas. Bu sefer tedbiren dışarıda durmamışsın.
Artık gereği yok diye düşündüm.
Yok tabii Abbas abi, biz artık aynı taraftayız.
Sen sus Özcan. Bir şey sorulmadıkça da kapat çeneni.
Tamam abi.
Hızır'la seni görüştüreceğim dedin. Hala ses yok. Ne oldu Yaman? Anlaşma iptal mi?
Sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. Adamın en yakın arkadaşı öldürüldü. Yarın görüşelim diye kendi aradı.
İyi, görüşelim.
Sana diğer taraftan hiç temas oldu mu? Volkan'ı ya da Radolar'ı kastediyorum.
Bu Volkan'ın adamı Koray Abbas'ı aramış. Siz Yamanlarla mı görüşüyorsunuz diye.
Ağız aramaya mı? Yoksa gibi boş boğaz biri sağda solda konuşuyor. Duydular mı diye aradılar. Bilmiyoruz.
Yok abi, bu evde olan bu evde kalır, çıkmaz yani.
Abbas, Koray'ı ara, ziyaret etmek istiyoruz de. Bakalım belki bir şey çıkar. Olur abi.
Aslında onların içinde zayıf halka Peker İshak abi.
Peker kim?
Volkan'ın şoförü. Sen nereden biliyorsun lan Peker'i?
İcraatı var abi, oradan biliyorum. İyi tetikçidir ama kendini övmeyi seviyor. Konuşuyor yani.
Özcan, sen aslında şu Rado'nun oğullarından birine çengel atsan çok şey öğrenirdik.
Ya şunu bu işlere karıştırma Yaman. Ortalığı berbat eder, hepimizi de öldürtür.
Aynen Yaman. Riskli yani.
Teessüf ederim Yavuz abi. Ben boş adam mıyım abi?
Dolu olsan ne fayda Özcan? Otur oturduğun yerde.
Dedi ya öyle bir şey olur mu? Tam tesadüf denk gelmiş. Adamın adı Peker, boş konuşuyor. Denk gelmiş. Ben de çocuğum. Ben de malım ya. Hey, hey, hey. Dedim ki yapılacak basit. Öbür bölümde de Peker boş konuşmazmış diye bir şey ekle.